Fazlasıyla merak edilen bir konu Ali Babacan'ın yapmış olduğu açıklamalar ve özellikle de dolar ile alakalı konuşmuş olduğu dolar kuruyla alakalı. Şimdi Ali Babacan'ın açıklamaları neden bu kadar çok önemli diye muhalif olanlar oluyor özellikle yorumlarda. Bunun sebebi şu, size de bunu açıklamama izin verin. Ali Babacan dediğimiz adam herhangi bir isim değil ve bu ülkede yıllarca Ekonomi Bakanlığı'nı üstlenmiş bir isim. Bundan dolayı Ali Babacan'ın dolar kuru ile alakalı ya da ekonomiyle, T L'nin gücüyle, güçsüzlüğüyle ilgili yaptığı açıklamalar önemli. Biz de bunları ekranlara taşımak zorundayız. Bu bir taraf olduğumuz ya da siyasi bir görüşten kaynaklı değil. Ekonomiyle birebir alakası olan, zamanında da ekonominin başında olduğu için her ne kadar şu an olmasa da yaptığı açıklamalar önemlidir, dikkate alınmalıdır. Şu anda benimle aynı fikirde değilseniz videoyu terk edebilirsiniz. Sizi kimse burada zorla tutmuyor. Ali Babacan'ın açıklamalarının tamamı şu şekilde. Türkiye'nin girişi ciddi bir ekonomik durgunluk ama aynı zamanda enflasyon da var. Yani durgunluk içerisinde enflasyon. Niye? Çünkü hükümet bu tedbir paketlerini devreye sokabilmek için Merkez Bankası'nı kullandı. Zaten hazinede para yoktu. Kriz öncesi Merkez Bankası'nın yedek akçeleri bile hazineye aktarılarak sıfırlandı. Merkez Bankası'nın iki bin on dokuz karı o yılın yedek akçesiyle beraber iki bin yirminin Ocak ayında hazineye devredildi. Dolayısıyla hazinede para yok. Yani para nereden bulunuyor? Merkez Bankası para üretiyor. Merkez Bankası para basmaya devam ediyor ve daha fazla para basıyor. Merkez Bankası nasıl üretiyor bu parayı? Bankalar ellerindeki teminat niteliğindeki kağıtları veriyorlar ki onun kapsamı genişletildi. Merkez Bankası'ndan para alıyorlar. İşsizlik fonu elindeki kağıtları veriyor. Elindeki kağıtları dağıtıyor. Merkez Bankası'ndan para alıyor. Yani piyasada paraya ihtiyacı olanlar ellerindeki varlıkları Merkez Bankası'na götürüyorlar. Bankadan nakit çekiyorlar. Şu anda piyasa böyle fonlanıyor. Merkez T L üretirken karşısında bir döviz kaynağı yok. Yani ne yazık ki biz döviz üretemediğimiz ve dövizi dışarıdan şu zamanlarda özellikle turizm her ne kadar tam anlamıyla bitmedi diye haberler de gelse, şu anda biraz toparlanma haberleri de geliyor. Bunlar tam anlamıyla bizim yaralarımızı saramıyor. Ancak Merkez Bankası Türk lirasını üretirken bunun karşısında bir döviz kaynağı yok. Döviz rezervleri bir zamanlar yüz otuz altı milyar dolara çıkmıştı. Daha sonra bu rakam seksen beş milyar dolara indi. Elimizde sadece yirmi dört Nisan rakamları var. yirmi dört Nisan'dan sonra bu rakam muhtemelen daha da aşağı doğru indi. Net rezerv yirmi beş milyar dolar. Bu eski bu arada açıklanan rakamlar. Net rezervin içerisinde baktığımız zaman swaplar var otuz bir milyar dolar. Swapları düşerseniz bir de hazinenin Merkez Bankası'ndaki mevduatını düşerseniz eksi. Eksideyiz yani.
Hazine olarak. Karşılıksız para basarsanız o paranın değeri düşer diyor Ali Babacan. Ve bu işin uzmanı olduğu için sözlerini videolarda dile getirmek zorundayız. Evet, rahatsız olanlar var. Evet, siyasi bulanlar var. Ama bakın şimdi de başka bir haberi açacağım size. Reuters'ın haberini. Yani tek taraflı vermiyorum. Videoda tek taraflı işte Ali Babacan ne söyledi tamam kapat demiyorum. Destekleyici likidite adımları normalleşme sürecinin gelişimine bağlı olarak aşamalı şekilde gözden geçirilebilecek. Şimdi neler var mesela burada? Birikimli döviz kuru etkileri ve salgına bağlı birim maliyet artışları ile artan kredi imkanlarıyla belirli sektörlere yönelik talebin güçlenmesi, temel mal enflasyonunu yukarı çeken temel unsurlar oldu. Hizmet enflasyonu normalleşme sürecinin etkilediği kalemler öncülüğünde yükselmiştir. Buna katılıyor musunuz bilmiyorum. Bu gelişmeler sonucunda çekirdek göstergelerin yıllık enflasyonları ve eğilimleri artış kaydetti. Son dönemde açıklanan veriler iktisadi faaliyette Mayıs ayında dipten çıkışın başladığını teyit etti. Buna da katılıyor musunuz? Yorumlarda yazabilirsiniz. Tekrar okuyorum. Son dönemde açıklanan veriler iktisadi faaliyette Mayıs ayında dipten çıkışın başladığını teyit etti. Turizm gelirlerinde salgın hastalığa bağlı olarak gözlenen düşüşe rağmen seyahat kısıtlamalarının hafifletilmesiyle kısmi bir iyileşme beklenmekte. Yani turizmde beklenildiği kadar kötü olmayacağı söyleniyor bu yazın. Bu yaz bitmeden. Umarım böyle olur. Umarım böyle olur. Hepimiz bu ülkede yaşıyoruz. Hiç kimse bu ülkede işte döviz gelmesin, turizm tamamen dursun istemiyordur. Buna canı gönülden inanıyorum. Ve turizmin ciddi anlamda durması bize çok kötü etkileri olacaktır yaz sonrasında. Umarım beklenilenden daha iyi olur turizm bu sene. Mal ihracatındaki toparlanma ve emtia fiyatlarının düşük seviyeleri önümüzdeki dönemde cari işlemler dengesini destekleyecektir. Kurul iktisadi faaliyetteki toparlanmanın sürekliliği ve makro finansal istikrar açısından cari işlemler dengesindeki seyrin önemine dikkat çekmiştir. Mevcut veriler ışığında iktisadi faaliyette üçüncü çeyrekte kayda değer bir iyileşme öngörülmekte. Mart ayından itibaren uygulamaya konulan destekleyici likidite adımları normalleşme sürecinin gelişimine bağlı olarak aşamalı bir şekilde gözden geçirilebilecek. Enflasyondaki düşüşün hedeflenen politika ile uyumlu şekilde gerçekleşmesi için para politikasındaki temkinli duruşun sürdürülmesi gerekmekte. Önümüzdeki dönemde salgına bağlı etkiler nedeniyle toparlanması daha uzun sürebilecek sektörlerin desteklenmesi için geçici ve hedefe yönelik maliye ve benzeri politika uygulamalarının kritik dönem önemde olduğu değerlendirilmekte. Şimdi bu başka bir haberdi.
Ali Babacan'ın yorumundan sonra size uzun detaylı Reuters'ın haberini de verdim. Peki bunları niye yapıyorum? İki tarafın da görüşünü dinlemekte fayda var. Yorumlarda hangisine katıldığınızı belirtebilirsiniz ve ben de mutlu olurum. Ayrıca şu anda kanalımızda bir çekiliş var. Her ayın beşinde, bundan sonra her ayın beşinde beni hem Instagram'dan Tekcan Sami bu arada, YouTube'dan da abone olup Instagram'da da takip edip videoların altına da yorumda katıldım teşekkür ederim yazarsanız şimdilik beş kişiye yüzer lira yollama sözüm var. Kanalın gelirleri büyüdükçe bunu daha da arttırma peşindeyim. Şimdi dolar T L yorumuna, dolar kuru yorumuna geri dönelim. Ben her zaman bu kanalda altı doksanın üstünde mum kapatıldıktan sonra yönümüzün yukarı olduğundan bahsediyordum. Şu anda da sözümün arkasındayım. altı doksanın üstünde kapanışlar gördük ve artık yatırım tavsiyesi olmadan her videomda söylüyorum zaten bu sözü. Artık yönün yukarı olduğu garantilenmiş bir şekilde ilk etapta gideceği yer dolar T L kurunun benim e, öngörüme dayanarak yedi sıfır yedi olması ve buradan da yedi sıfır yediden ciddi anlamda satışların gelebileceğini düşünüyorum. Peki ama neden? Öncelikle yedi seviyesinin psikolojik bir direnç olduğunu unutmayın. yedi seviyesini kırması çok hızlı olamayabilir. Çünkü yedi aynı zamanda psikolojik de bir seviye. yediden sonra yedi sıfır yedi seviyesinde Merkez Bankası'nın shortlayacağını düşünen uzman sayısı çok fazla. Bunu ben böyle yapacak demiyorum. İnsanlar bu şekilde düşünüyor ve piyasada böyle bir laf dönüyor. Sonuç olarak ben kimseyi ithamda bulunmuyorum. İddialı konuşmayı sevmiyorum ama yedi sıfır yedide Merkez Bankası'nın artık daha fazla izin vermeyeceğini ve bir şekilde karşı pozisyon açacağını söyleyenler çoğunlukta. Bu yüzden yedi sıfır yedi yedi on seviyelerine gelindiğinde de çok da fazla Merkez Bankası'na karşı pozisyon açmanın mantıklı olduğunu düşünmemekteyim. Dikkatli davranmak gerekli buralarda. Bazı kesimler şunu söylüyor. İnsanlar iki yıldır dolarda ve doğru düzgün kar edemediler. Hatta çoğu insan zarar etti. Enflasyonu da düşünecek olursanız yüzde doksan dokuzu zarar etti. Yani iki yıl önce altı seksenden dolar alan bir insan şu anda karda değil. Ne demeye çalıştım? Siz iki yıl önce altı altmış altı yetmişten dolar aldıysanız ve o parayı tutuyorsanız, bozdurmadıysanız şu an altı doksan altıda siz karda falan değilsiniz. Çünkü yaşadığınız ülke Türkiye ve Türkiye'deki iki yıllık enflasyonu, son iki yıllık enflasyona baktığınızda sizin bir karınız yok şu anda. altı altmıştan da almış olsanız, bekleseniz, yani kağıt üstünde kendinizi karda gibi hissediyor olabilirsiniz. Bilmiyorum, bunu yorumlarda tartışabiliriz. Hayır, ben kendimi gayet karda hissediyorum, altı elli altı altmıştan aldım diyenler bence karda değilsiniz. Çünkü iki yıllık enflasyonumuz bunun çok daha fazlası. Bu yüzden halkın tam anlamıyla dolardan T L'ye geçebilmesi için ciddi bir yükseliş olduktan sonra, yani Bütün öngörüler de bu şekilde. yedi elli yedi altmışlarda insanların dolardan çıkabilme potansiyellerinin çok yüksek olduğu, bunu banka çalışanları da söylüyor. İnsanların dolar mevduatlarından vazgeçmesi için bir şekilde ciddi bir yükseliş olup yedi altmış yedi yetmiş gibi buradan insanlar yeterince kar ettiğini düşünüp dolar pozisyonundan tekrar T L'ye geçip belki faizler yükseltilirse, ki olacak olan şey de muhtemelen o, mevduatların ve faizlerin yaz sonuna doğru ciddi anlamda yükseltilmesi, dolardan çıkan yerli para, yerli yatırımcı bu sefer de mevduata girecektir diye düşünüyorum. Ben Sami Tekcan, kısa bir değerlendirme videosu oldu. Ali Babacan'ın dolar yorumundan da bahsettik. Umarım tamamını dinlemişsinizdir. Reuters'ın haberinden de bahsettik. Çift taraflı bir yorum oldu ve en sonunda da kendi öngörülerimi paylaştım sizlerle. Çekilişe katılmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.